Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Poppy Playtime Chapter 2 ikinci bölümündeyiz. Haydi o zaman başlayalım. En son arkadaşlar Mommy Long Legs bize görev vermişti. İşte renk bulmaca mı öyle bir şey yapmıştık. Renklere basmıştık. Neyse sonra buraya gelmiştik. Buradan devam ediyoruz. Şimdi buraya gideceğiz. Başka bir oyuna gideceğiz. İlk olarak şu oyuna gitmiştik işte renk bulmaca. Şimdi başka bir oyuna gideceğiz. Haydi bakalım. Bakalım diğer oyun neymiş hiç bilmiyorum. Haydi çek bunu. Evet yine Mommy Long Legs konuşuyor galiba. Şu şifreyi bulamamıştık. Bu şifreyi oyun bittikten sonra bulacağız galiba. Bakalım, evet böyle bir şey bulmuşuz. Evet şu an bir şey olmuyor neyse. Evet diğer oyunumuza geçelim. Önceki bölüm bayağı gerilmiştim. O yüzden kusura bakmayın. Açılsa alo. Açılıyor tamam. Açıl açıl. Hadi bakalım. Gidek. Neresi lan burası? Kumsala geldik sanki. <laughs> Geç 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 geç. Evet. Mommy Long Legs geldi yine gerizekalı. Ne yapıyorsun lan? Yürü lan. Şerefsize bak orada. Bak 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 hareketlere bak. Triplere bak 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 bak. Ne yapacağız? Huggy Wuggy avlayacağız evet. Huggy Wuggy avlayacağız galiba. Şurada var. Evet bir tanesini bulduk. Ben mi göremiyorum abi? Haksızlık. Geliyor! Olmuyor. Niye bu kadar gerildiysem? Allah'ım. Allah'ım. Çok gerildim. Save alması lazım.
Gitsene. Elim kaldı. Elim kaldı ama ya. Ama elim kaldı ya. Tövbe ya. Haksızlık ya. Yaptım arkadaşlar. Çok zorlandım. Yaptım lan, ne oldu? Ağla. Ağla Mommy Long Legs. Bu arada biraz ekran parlaklığını kısmam lazım. Oyun pek gözükmüyor. Yes. Niye olmuyor ya? Bir dakika. Şimdi bu ne demek? Ben bilmiyorum bunları mesela. Sound volume. Kıs bunu mesela. Diyelim. Evet. Mesela. Evet, sanki biraz daha şey oldu, evet. Mesela şöyle bakınca hiç gözükmüyorum. Şöyle bakınca gözüküyorum. Evet, tamam. Hadi Mommy Long Legs çıkarsana beni. He, tamam. Şurada bir şey varmış, al bunu, tamam. 4 dakika olmuş. Ekran parlaklığını biraz kıstık arkadaşlar. Çok fazlaydı. Huggy Wuggy buradan geldi zaten. Tamam Mommy Long Legs çıkar beni ya, tamam. Yaptık ya oyunu. Lan çıkarsana lan beni. Tövbe tövbe. Ha bu. Yok. Şuradan gideceğiz, evet. Gidelim arkadaşlar. Hızlı oynayacağım ya. Yavaş oynamaya gerek yok. Şimdi şu merdivenden çıkacağız. Hop. Yukarı bakalım ha. Bak. Çek bakayım kendine. Aferin. Hop. Tamam. Şöyle gidelim arkadaşlar. Burada bir tren yolu var. Tren yolu. Nasıl bir şey acaba? Ne yapacağız? Ne oluyor lan? Lan Huggy Wuggy! Lan! Geliyor, ne yapacağım ben? Lan yürü git lan. Sen ölmemiş miydin? Ha, bu kız Huggy Wuggy. Kız olanı. Kız Huggy Wuggy. Evet, evet. İndir onu, evet.
Kız Huggy Wuggy, kadın Huggy Wuggy arkadaşlar. Kız versiyonu. Oğlum bu iyi birisiymiş lan. Erkeği kötü birisi ama kızı iyi birisiymiş. Evet, sağ olsun lan. Huggy Wuggy'nin kız arkadaşı bana yardım etti. Allah helal olsun, çok iyi birisi. Şuradan alalım elektrik. Şuraya ver. Buraya al. Hızlı oynayacağım. Mesela al şuradan elektrik. Ne yapacağız? Bir bok yapamayacağız galiba. He. Ha bunu çekeceğiz. Açıl. Beri. Beri'yi çekelim bakalım. Beri gel lan buraya. Vagon. Beri gel buraya. Beri. Beri. Beri gel. Beri. Beri gel oğlum. Tamam. Beri geldi. Şimdi nereye açacağız? Şuraya bir bakalım. Orası değil. Şu kısmı açacağız. Şuradan al. Alsana abi. Al. Heh. Tamam şuradan. Lan oğlum. Heh. Şimdi. Tamam. Aç bunu. Beri gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Şimdi şuraya elektrik vermemiz gerekiyor. Şuraya. Heh. Şuraya elektrik vereceğiz. Koş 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 koş. Oraya elektrik vermem lazım. Şimdi ne yapacağım? He. Ha, Beri sen bir gel şu tarafa. Beri. Böyle seni şu tarafa itemiyoruz mu ya? Beri kaldı burada arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Şunu al, al, al. Heh, aldım. Şöyle gidelim. Heh, şuraya koyalım. Biraz hızlı olmamız lazım. Heh, açıldı. Beri gel bakayım. Tamam, Beri'yi getirdik. Gel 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 oğlum, gel oğlum. Yanaş buraya, yanaş. Gel Beri gel. Git bakayım aşağı hadi. Elim kaldı. Elim kaldı. Elim kaldı. Ha git. Yürü git lan. Şaka yaptım. Beri görüşürüz. Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için. Beri be. Ne güzel Beri'ydi. Özleyeceğim onu. Açılmıyor burası. Yer altına inelim. Hop neredeyim ben yok. Oho nereye geldik ya? Heh. Şuradan gideceğiz galiba. Açılmıyor bura. Ha gün yüzüne tekrar çıktık.
Oh be. He, gün yüzüne tekrardan çıktık. Şimdi son şeyi çekeceğiz. Bugün bu oyun bitecek abi. Kesimiz. Kes. Aa, Huggy Wuggy'nin kız versiyonu. Evet, gelmişti bu zaten. Neyse. Jof jof. Şimdi bu mu açılacak? Evet, şimdi o açılacak. Bekliyoruz. Sesini açalım az ya. Ses duyulmuyor. Tamam, 15 yeter. Açıl hadi. Saving oyunu kaydetti, tamam. Statun. He. Ne oldu? Açılmıyor. He, şunu çek diyor, tamam. Çek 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 çek. Çekiyoruz arkadaşlar. Çek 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 çek. Tamam, atla şuradan. Haydi gidelim. Evet, şuradan. Hızlı olalım. Hızlı. Ne yapacağız? Şunu. Ne yapabiliriz? Düşünüyorum arkadaşlar ne yapabileceğimi. Normalde şuraya elektrik verelim. Şuradan çıkalım abi. Niye çıkmadın abi ya? Ey. Çık şuradan da. Ya oraya elektrik verdik, anladım şimdi, tamam. Hadi hadi daha ya. He. Olmuyor ya. Oldu, tamam. İn aşağı. E şimdi ne yapacağım? Ama oraya elektrik verdik. Sıra şurada. Şuraya elektrik vereceğiz, tamam. Ver şuraya elektrik. Niye olmuyor? Hay senin ağzına da başına da. E olsana abi. Hay ananı avradına şimdi. Ne yapacağız? Bak normalde çıkıyor. Peki ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, bismillahirrahmanirrahim. Yaptık. Çok zordu ya. Çok zor bir oyun bu ya. Gidelim hızlıca. Şimdi neresi açıldı? Burası açıldı. Tamam. Yine bir oyun. Yine bir oyun. Geçelim. Evet. Yine Mommy Long Legs gerizekalısı. Sesini açalım.
Ya bir sus abicim ya. Üf, açıl da oynayalım şu oyunu.
Ben daha önce oynadım bu oyunları. Bu oyunları daha önce oynadım.
Tamam ne konuştum be. Başla şu oyuna ya. Ananı avradını, bu ne lan böyle? Gelme. Koş koş koş. Dur. Geliyor mu? Aa, geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor mu? Geliyor hızlıca ya. Geliyor ama çok hızlı geliyor ya. Yine iyi gidiyoruz arkadaşlar. Allah'ım. Kolaya gir, kolaya. Kolay, kolay. Kolay. Bismillahirrahmanirrahim. Arkama hiç bakmak istemiyorum şu an. Geliyor. Ananı! Bismillahirrahmanirrahim. Korktum ya. Ama çok hızlı geliyordu ya. Mesela orada hareket edebilirdim. Benim hatam. Şimdi 2 saat bu Mommy Long Legs konuşacak ya. Ha tamam, başladı direkt, tamam. Biraz daha yavaş yapabilirlermiş ha, bu tırtıl mıdır nedir? Durdum. Şu an gelemezsin. Çıkmıyor. Vallahi Allah çarpsın çıkmıyor ya. Çıkmıyor ya.
Hile ben saymıyorum ya. Geldi ya. Oho. Tek isteğim buraya geçmek. Bismillahirrahmanirrahim. Geldi geldi ya. Hadi sene ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ama hemen ya. Ne anlamı kaldı? Ne? Ne? Yes.
Aa! Delireceğim ya! Bok gibi oyun yapmışsınız ya!
Hey! Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. İnşallah bir dahaki bölümde yaparız. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve görüşürüz.